Herkese selamlar, kanala hoş geldiniz. Ben Bengisu. Eğer ilk kez denk geliyorsanız kanalda astroloji, tarot ve sembollerden bolca konuşuyoruz. Bugün de sizinle Merkür Retrosu'nu konuşmak için bir araya geldik. Merkür Retrolarıyla ilgili <laughs> bence söylenecek çok şey var ama hiç böyle hani sizi korkutmak, şunu yapmayın, bunu yapmayın falan gibi şeyler diyecek değilim. Sizi korkutmak gibi bir amacım da yok. Çünkü bunun çok da doğru olduğunu düşünmüyorum. Kendi hayatımda da böyle gözlemliyorum. Neden diyecek olursanız, çünkü aslında astroloji biraz daha hani böyle bize ihtimallerden bahseden bir sistem. Yani %100 bunlar başımıza gelecek ve hadi aman Allah'ım Merkür Retrosu'nda hiçbir şey yapmayalım, şöyle günlerde evden çıkmayalım denebilecek bir sistem olmadığı için de kendi hayatımda da bu şekilde uygulamıyorum. Bir de en önemlisi tabii ki hayat bizi beklemiyor. Yani sana bir iş sözleşmesi sunuyorum ama Merkür Retrosu var. O yüzden hadi Ağustos'un ortasında imzalayabilirsin diyen biri olmadığına göre bence bizim de bu kadar çok abartmamıza gerek yok diye düşünüyorum. Ama tabii ki bir yerde dikkat etmemiz gereken şeyler de olacak retro süreci boyunca. Çünkü transitlerin ve gezegenlerin bu hareketinden bizim de çıkarabileceğimiz dersler var. Daha önce neler olmuş, neler yaşanmış bunları gözlemleyebiliyoruz. O yüzden tabii ki kendimizi daha farklı alanlara hazırlayabilmek için de bir Merkür Retrosu hazırlığı içine giriyoruz. Videoya başlamadan önce küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Kanala abone olmanız, videoyu beğenmeniz, paylaşmanız, yorumlar yapmanız beni son derece mutlu ve motive ediyor. O yüzden lütfen desteklerinizi esirgemeyin. Şimdi hazırsanız Merkür Retrosu'nun önce genel etkilerini konuşalım. Sonra da burçlar bazında nelere dikkat edelim bundan bahsedelim. Merkür Retrosu yani geçmiş defterlerin yeniden yeniden açıldığı, karşımıza tekrar aynı hesapların geldiği bir süreçten bahsediyoruz. Özellikle Aslan'da bir Merkür Retrosu. Yani bakın bu hafta sonuyla birlikte, şimdi ben bu videoyu 14 Temmuz haftasında çekiyorum. Yani işte 18-19 Temmuz hafta sonunda. Venüs'le yapacak olduğu açı sebebiyle eski sevgililerden geri dönüşler alabilirsiniz, duyabilirsiniz. Tık tık kapınızı çalacak insanlar olabilir. Ben ex'ten next olmaz bunu çok kullanmıyorum. Çünkü bence olabilir. Ama ne şartlarda olacağını burada siz belirleyeceksiniz. Yani niçin ayrılmıştınız, ne olmuştu, ne yaşanmıştı, hangi konular, hangi pürüzler vardı ve şimdi bunlar ortadan kalktı mı? Yani dersler alındı mı, hatalardan ders çıkarıldı mı? Konu bundan ibaret. Eğer bunları yapabiliyorsanız zaten çok güzel. Çünkü bu şu demektir. Biraz daha artık kendinizle ilgili konularda yeni döngülere girebileceğinizi ve o hatalardan ders çıkararak yepyeni başlangıçlar yapabileceğinizi anlatıyor. Zaten retrolar bir şeylerin üzerinden yeniden geçmek için çok güzel zamanlardır. Yani işte yarım bıraktığınız kitabı okursunuz. Bir türlü yapmadığınız temizliği yaparsınız. Bu gibi o ertelenen, yarım bırakılmış işlerin tamamlanması için çok güzel dönemler olduğu için yani yarım kalmış işe bir eski aşk da dahil olabilir. O yüzden neden olmasın? Tabii diğer yandan yarım kalmış işler diye düşündüğümüzde belki aklımıza şu da geliyor. Geçmişte bir girişimimiz vardı, bir aksiyon alacaktık, bir konuda başlangıç yapmak istiyorduk. O konuda yeniden adımlar atabiliriz. Bunlar da yine bizim için Önemli ve destekleyici. Ama Merkür'ün Aslan Burcu'nda gerilemesi ki bence nispeten kendi içerisinde güzel bir haritası var. Böyle çok zorlayan, işte bizi çok böyle yıpratacak bir şeylerden ziyade büyük laflar, büyük sözler, öyle boş boş vaatler, show business, yani işler bundan ibaret bu Merkür Retrosu'nda. Veremeyeceğiniz, daha doğrusu tutamayacağınız sözler vermemeye çalışın. Size verilen bütün sözlerin o kadar da büyük etkiler yaratamayabileceğinin farkında olun. Bunlara dikkat edin. Egodan, kibirden, haklı çıkma arzusundan uzak durmaya çalışın. Çünkü Aslan Burcu'nun belki de en büyük handikapı bu. Yani haklı olmak istiyor hayatta ve bence bu çok da doğru bir tutum olmaz bu Merkür Retrosu sürecinde bizler için. Bir de şöyle bir şey var. Şimdi bu Merkür Retrosu'nda Aslan Burcu tabii bizim hayattan keyif aldığımız alanları ve içsel potansiyelimizi de anlatacağı için o minik kedi gibi görünen yapıların içerisinden aslanlar çıktığını görebiliriz. Çünkü bence bu retro içimizdeki potansiyeli açığa çıkarmak üzere bize çok yardımcı olacak. Lütfen özellikle Aslan Burcu 12. evinizden geçiyorsa, 4, 8. evlerinizden geçiyorsa ekstra içinize dönün ve kendinize birazcık daha yatırım yapın ki bazı şeyler, yani potansiyeller bağlamında ortaya çıksın. Orada gizli kalmış olanlar diyelim. Merkür Retrosu boyunca yanlış anlaşılmalar, iletişim problemleri, elektroniklerde sorunlar, şunlar bunlar olabiliyor. Doğru, yedeklemelerimizi yapalım, e-maillerimizi ekstra işte kontrol ederek gönderelim, mesajlarımıza dikkat edelim, ağzımızdan çıkanları 3 düşünelim, 1 söyleyelim. Bunların hepsi cepte, artık ezberledik. Eski sevgililerle barışmayalım, yeni işlere başlamayalım falan, bunlara katılmadığımı zaten söylemiştim. Burada ne yapmak istiyorsanız bence birazcık daha temkinli davranın. Bir bakın bakalım orada hani gerçekten bir şeyler düzelmiş mi, değişmiş mi ya da sistematiği size uygun mu? Eğer buralara tik atabiliyorsanız hiç sıkıntı yok. Gönlünüz ferah olsun, bence yolunuza bakın. Bu benim şahsi fikrim. Şimdi bakalım başka neler söyleyebiliriz. Şöyle, Temmuz ayının sonunda Merkür'ün Satürn'e yapacağı diyelim çok güzel bir kontak var. Kontak bize ne getiriyor biliyor musunuz? Uzun zamandır geri planda bekleyen, ortaya çıkmaya çalışan ama bir türlü çıkamayan bir enerjinin, bir potansiyelin açığa çıkıp görünür olması ve tam da böyle orta yerde durması anlamında karşımıza güzel destekler çıkarıyor. Burası çok güzel, çok gerçekten keyifli görünüyor. Diğer yandan tabii ki şimdi Aslan Burcu'nda bir Merkür Retrosu tabii ki sanat camiasını, işte bu influencer dünyasını ya da sanatçıların, oyuncuların, işte böyle şov dünyasının büyük gaflarını ya da ifşalarını karşımıza çıkaracak olabilir. Çok büyük büyük laflar, büyük ego çatışmaları, işte skandal haberler duyacak olabiliriz. Buralara dikkat etmekte fayda var. Tabii ki liderlerle de ilgili konularda birazcık daha Bence zorlu ve böyle bizi şok edecek şeyler duyacak olabiliriz. Özellikle Amerika haritası ve Trump'ın haritası bu Merkür Retrosu'ndan etki alıyor. Onlarla ilgili de büyük şeyler duyacak olabiliriz. Bir gündemde yer kaplayacaklarını söylemek mümkün yani. Bunun dışında tabii ki ne olabilir? Sağlık problemleri açısından kalp sağlığına çok dikkat etmek lazım. Bunun da altını çizelim. Para piyasalarında, işte altınla ilgili konularda iniş çıkışlar yaşanabilir. Hiçbir yatırım tavsiyesi yok bu videoda. O yüzden lütfen hani herhangi bir şekilde adım atmayın bu videoyla. Sadece gündemde neler olabilir bunlardan bahsediyoruz. Bence dediğim gibi hani böyle çok tehlikeli ya da bizi çok zorlayacak bir retro enerjisi yok. En fazla ne olur? Çok büyük laflar ederiz, altında kalırız yani bu kadar. Bence bu da en büyük şeyi olacak. Burada da dikkatli olmakta fayda var. Bir diğer yandan şimdi yaz sezonu Temmuz-Ağustos aylarına denk geliyor bu retro. 12 Ağustos'ta bitecek aslında. Ne demek bu? İşte lise sınavı, üniversite sınavı, yerleştirmeler, okul seçimleri, üniversite kayıtları, bunların hepsi tam bu döneme denk geliyor. Ne yapacaksınız? Her şeyinize çok dikkat edeceksiniz. Yani sistemsel arıza olabilir, elektrik kesintisi, internet kesintisi, işte dosyanın tesliminde bir şeyin gecikmesi. Yani hiçbir şeyinizi son dakikaya bırakmayın demem o ki bunlara dikkat edin. Başka neler söyleyebiliriz? Şimdi genel olarak Merkür Retrosu'nun bence doğasında yarım kalan işlerin üzerine gitmek ve onları tamamlamak var. O yüzden benim de tavsiyem özellikle doğum haritanızda Aslan Burcu tarafından kesilen ev konularında yarım kalan işlerinizin üzerine gidin, onları tamamlayın diyebilirim. Şimdi hazırsanız yükselen burçlar bazında sizleri neler bekliyor olabilir? Bunlardan konuşalım. Hemen koçlarla başlayalım. Sevgili koçlar, yükselen koçlar, bu retro hareketin eski sevgililerden yana en çok kapısı çalınacak olan sizsiniz ya da siz o kapıyı çalan eski sevgililerden biri olabilirsiniz. Bence dikkat edin. Çünkü aşklar, flörtler hani böyle çok yoğun olabilir ama hepsi kısa vadeli, gelip geçici şeyler gibi duruyor biraz daha. Eğer ki Temmuz'un sonunda meydana gelmiyorsa, Temmuz'un sonunda meydana geliyorsa orada belki birazcık daha bir düşünebilirsiniz. Hani burada yanlışım var mıydı, düzeltilebilir mi diye. Bunun dışında çok kalıcı şeyler vaat etmiyor. Hayattan keyif alacağınız bazı yeni adımlar atabilirsiniz. Yani gündeminizde hobileriniz var, yeni alışkanlıklarınız var, arkadaş çevreniz, aşk hayatınız var. Umarım çok keyif aldığınız, çok güzel şeyler getiren ve telafi fırsatlarıyla dolu güzel bir retro süreci olur. Sevgili boğalar, yükselen boğalar. Aile yuva konuları, yaşam alanınız, kendinizi ait hissettiğiniz köklerinizle ilgili bütün alanlar yeniden yeniden karşınıza çıkabilir. Daha önce kaçırdığınız bir problem çözüm fırsatı, aileden gelen bir yükü bırakma fırsatı yeniden elinize geçebilir. Bunu lütfen değerlendirin ama bunun dışında tabii ki evle ilgili, yaşam alanınızla ilgili bir problem patlak verebilir. Geçmişte halı altına süpürdüğünüz bir konu yeniden su üstüne çıkabilir. Yani bir yer bozulmuştur, yaptırmamışsınızdır, tekrar patlar. Ya da bir işte kira anlaşmanız vardır, O yeniden gündeme gelir. Yani bir türlü hani çözemediğiniz bir meselenin yeniden karşınıza çıkması ve bu kez mecburen çözmek zorunda kalmanız gibi bir gündem olabilir. Umarım güzel şeyler getirir, telafi fırsatları getirir. Umarım çok güzel, çok böyle verimli bir şekilde kullanabilirsiniz bu retro sürecini. Sevgiler. Sevgili ikizler, yükselen ikizler burçları. Bu retroda konuşmasına, ağzından çıkanlara en çok dikkat etmesi gereken burç sizsiniz. Çok net. Yani bunu yapmak zorundasınız çünkü diğer türlü ne olacak biliyor musunuz? Diğer türlü hiçbir şekilde verdiğiniz sözleri tutamadığınız, çok boş boş ve çok büyük laflar ettiğiniz, sonra da altında kalacağınız, muhtemelen pişman olacağınız şeyler söyleme ihtimaliniz var. O yüzden ben peşin peşin uyarayım. Dikkatli olun. Diğer yandan kafanızın içinde çok yeni projeler, yeni böyle şovlu işler olabilir. Bu bence güzel. Bunun peşine düşebilirsiniz. Sadece hani çok yeni, çok sıfırdan bir fikirse belki retronun bitmesini bekleyebilirsiniz harekete geçmek için. Hatta bekleyin. Ama eğer uzun zamandır üzerine düşündüğünüz bir işse neden başlamayasınız? Neden olmasın yani? Bunu da düşündürüyor bize. Umarım çok güzel fırsatlar getirir. Sevgiler. Sevgili yengeçler, yükselen yengeçler. Bu retroda maddi konularda gelir gider dengesini sağlamak zorunda kalacak olan iki burcumuzdan biri sizsiniz. Geçmişteki yatırım fırsatlarınız, geçmişte para kazanma fırsatlarınız her neyse yeniden karşınıza çıkabilir ama gelir gider dengenizi çok iyi sağladığınızdan emin olun. Parasal, maddi konulardaki her türlü eğitim konuları için, kendinizi eğitmek, öğretmek için çok iyi bir dönemdesiniz. Bunun altını çizelim. Merkür öğrenmekle alakalıdır. O yüzden hani belki bir finansal okuryazarlık eğitimi ya da ne bileyim gelir gider dengesi kurma üzerine bir şeyler öğrenmek için güzel bir dönemde olduğunuzun altını çizelim. Diğer yandan öz değerinizle ilgili gündemleriniz olabilir. Biri size bir şey yapmadı diye daha değersiz değilsiniz. Bunu da hatırlatayım. Çok değerlisiniz ve kendinize ne kadar değerli olduğunuzu sık sık hatırlatmanız gereken bir transitten geçiyorsunuz. Umarım size çok güzel şeyler getirir sevgiler. Sevgili aslanlar, yükselen aslanlar, bu retronun yıldızı sizsiniz. Bu ayın yıldızı siz olacaksınız. Bir de bir yeni ay var çünkü burcunuzda gelecek hafta gerçekleşecek. Gerçekten de kendinizle ilgili her konuda almak istediğiniz her şey için, atmak istediğiniz tüm adımlar için yeniden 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 düşünmenizi gerektiren bir süreç var önümüzde. Çok büyük laflar etmeyin, çok büyük değişimlerin peşinden koşmayın. Uzun zamandır aklınızda varsa bir şeyler tabii ki hareket edin ama yepyeni fikirlere çok açık ve çok böyle hani cesaretle yaklaşmak yerine biraz daha temkinli olmakta fayda var. İlişkileriniz, aşk hayatınızın biraz daha şekillendiği ve kendinizi ifade ederken biraz daha böyle burnu büyük, burnu havada görünebileceğiniz bir dönem olacağı için de ekstra dikkatli olun. Umarım size çok güzel şeyler getirir. Sevgiler.
Sevgili Başaklar, yükselen Başaklar. Bu Merkür Retrosu bağışıklığınıza, zihinsel ve fiziksel sağlığınıza dikkat etmeniz için büyük bir ışık yakıyor aslında. Terapiler, danışmanlıklar, içe dönmeyi kolaylaştıracak her türlü aktivite için çok güzel bir dönemdesiniz. Lütfen bu süreci değerlendirin. Rüyalarınıza ve sezgilerinize biraz daha dikkat edin. Belki sembol çalışmaları, belki gölge çalışmaları yapmak isteyebilirsiniz. Çünkü içinize döndükçe bir yaratıcılığın, bir potansiyelin açığa çıkacağını fark edebilirsiniz. Bu da retronun en güzel kazanımlarından biri olacaktır. Korkularınızla yüzleşebileceğiniz bir dönem ve son olarak arkanızdan konuşulanların da Ağustos sonunda ortaya çıkabileceği bir dönem olduğu için dikkatli olun diyelim. Umarım size çok güzel şeyler getirir. Sevgiler. Sevgili teraziler, yükselen teraziler. En sosyal burcumuz sizsiniz bu retro sürecinde. Geçmiş arkadaşlarla yeniden buluşmak, işte sınıf buluşması, mezunlar yemeği gibi şeylere gitmek tam böyle sizin yapacağınız şey şu dönemde. Diğer yandan hayatın ilerisine ilişkin yaptığınız bazı planları yeniden masaya böyle sermek durumunda kalabilirsiniz. Acaba bunu yapabilir miyim? Acaba şöyle olabilir mi diye. Çünkü burada geçmiş planların yeniden yeniden karşımıza çıkması gibi bir durum var ve bu konuda da oldukça destekleniyorsunuz. Bunun da altını çizelim. Sosyalleşebileceğiniz, hayatın ilerisine ilişkin planlarınızı gözden geçirebileceğiniz ve bence eğer böyle aklınızda varsa hani gönüllülük yapmak, kolektife böyle yardımcı olabileceğiniz şeyler yapmak, bunlar için de çok güzel bir dönemdesiniz. Umarım size çok güzel şeyler getirir. Sevgiler. Sevgili akrepler, yükselen akrepler, bu retro süreci işle ilgili konularda yarım bıraktığınız bütün sayfaların üzerinden tekrar geçmenizi gerektirecek. Bir konuşmayı mı ertelediniz, bir başvuruyu mu ertelediniz, bir bitişi mi ertelediniz? Her neyi yarıda bıraktınız ve ertelediyseniz işte onlarla ilgili aksiyonlar almanız ve gücünüzü kendinizi ortaya koymanız gereken bir dönem var önümüzde. Artık ertelemek yok. Sorumluluk alın ve girişken olun, hiç merak etmeyin. Yani bunu çözebilecek kapasitedesiniz. Sadece ve sadece biraz daha girişken olmanız gerekiyor. Diğer yandan toplum önündeki görünürlüğünüzü etkileyecek olan bazı şeyler olabilir. Yani işte evlenme, boşanma, sözlenme, çocuk sahibi olma, iş kurma gibi. Yani sizin sıfatınız her neyse bunu değiştirecek bazı kararlar almak isteyebilirsiniz. Büyük kararları erteleyin. Mümkünse büyük adımları erteleyin. Ağustos ortasına. Çünkü zihinler biraz karışık Merkür Retrosu'nda. Acelemiz yoksa, kimse peşimizden koşturmuyorsa karar almayı erteliyoruz. Ha tabii ki zorunda kalırsınız. O zaman enine boyuna düşünün. Öyle kararlarınızı alın. Ama bunun dışında Ağustos ortasına kadar büyük şeyleri ertelemenizi tavsiye ederim. Umarım size çok güzel şeyler getirir. Sevgiler. Sevgili yaylar, yükselen yaylar. Bu retro süreci uzun zamandır aklınızda olan planladığınız seyahatlerle ilgili, başvurularla ilgili size güzel fırsatlar getirebilir. Tabii ki sıfırdan çıkan, bir anda ortaya çıkan şeyler için harekete geçmek yerine bir süredir aklımızda olan, bir süredir bizi bir yere götürmeye çalışan konularda belki adımlar atmamız çok daha iyi. Özellikle çok büyük değişimler için uygun bir dönemde değiliz. Yani Ağustos ortasına kadar bekleyelim. Ama eğer hani böyle zorunda kalacağınız, yapmanız gereken şeyler varsa onlar için de tabii ki adımlarınızı atın. Ama akademik konular, öğretim, eğitim öğretim konuları, Ya da uzun zamandır beklediğiniz bir davanın sonuçlanması, bir hak edişin alınması gibi durumlar olabilir. Buralarda sizin için de hani orada artık bir karar süreci, belki karar çat diye ortaya çıkmasa da emin olun arka planda bir şeyler işliyor ve siz her şey bittiğinde sonuçları görür hale geleceksiniz. O yüzden buralara da dikkat etmekte fayda var. Böyle inandığınız şeylerde çok fanatik olmadan, onlara çok büyük umutlar bağlamadan ilerlemeye çalışın. Bu konuda da minik bir uyarı yapmak istedim. Seyahat konusunda aksilikler, işte ertelemeler olabilir ya da bilet aldım zannedersiniz, almamış olursunuz. Yine bu konularda da ekstra dikkatli olun. Umarım bu retro size çok güzel şeyler getirir. Sevgiler. Sevgili oğlaklar, yükselen oğlaklar, maddi konularda en çok gündemi olan iki burcumuzdan biri sizsiniz. Gelir gider dengenizi çok iyi sağlamanız gerekiyor. Uzun zaman önce ortaya çıkan ve sizin unuttuğunuz bir borç, bir ödeme meydana gelebilir. Dikkat! Diğer yandan bir süredir almayı beklediğiniz bir parayı alabilirsiniz. Birinin size borcu vardır, onu alabilirsiniz. Yani iki ucu farklı şeyler getirecek olan bir retro süreci var. Korkulardan yüzleşmek ve dönüşmek için çok güzel bir süreç. O yüzden bence terapiler, danışmanlıklar ya da içe dönüşü sağlayan her türlü çalışma için çok güzel, çok desteklendiğiniz bir dönemdesiniz. Bunun da altını çizmiş olayım. Umarım bu retro süreci size çok güzel şeyler getirir. Sevgiler. Sevgili kovalar, yükselen kovalar, ilişkiler anlamında çok yoğun bir süreç sizi bekliyor. Eski sevgililer kapıyı çalabilir, boşanma, evlenme, işi bir adım öteye taşıma, her türlü gündeminiz olabilir. Çok büyük kararları almaktan kaçının lütfen. Ağustos'un ortasına kadar mümkünse bekleyin, karar almayın. Eğer karar almanız gerekiyorsa da enine boyuna düşündüğünüzden, gurur, kibir yapmadığınızdan, haklı olmak yerine mutlu olmayı seçtiğinizden emin olduğunuz seçimler yapın lütfen. Çünkü zihinler biraz karışık ve yanlış kararlar almaya da çok müsait bir dönemdeyiz. Ama ilişkiler açısından en meşgul burcumuz sizsiniz. Tabii ki müşterisi olan, danışanı olanlar için de hani geçmişte verilen emeklerin yavaş yavaş karşılığının alınması gibi bir dönem var. O açıdan güzel değerlendirilebilir ama genel olarak dikkatli adımlar atmanızı tavsiye ederim. Umarım size çok güzel şeyler getirir. Sevgiler. Sevgili balıklar, yükselen balıklar, bu retro sürecinde fiziksel sağlığınıza önem vermenizi tavsiye ederim. Bağışıklığınızı güçlendirin. Ya yazın ortasında ne hastalığı diyecek olabilirsiniz ama belli olmaz. Fiziksel sağlığınızla ilgili dikkatli olun lütfen. Diğer yandan epeydir ertelediğiniz bazı şeyleri rutine ekleme dönemi. Bence bunu çok kolaylıkla yapacaksınız. Ya da bir süredir hani bu bana pek yaramıyor, bence bunu artık yapmayayım dediğiniz bazı şeyler varsa bunlardan da uzaklaşabilirsiniz. Günlük rutininizi değiştirebileceğiniz, üzerine düşünüp yepyeni bir plan ortaya koyabileceğiniz güzel bir dönem. Ha aşırı büyük değişimleri Ağustos ortasına bırakın ama onun dışında küçük ufak çaplı değişimler için güzel bir dönemdesiniz. Evcil hayvanlarınızın sağlığına dikkat edin. Onların evden kaçmadığından emin olun. Camı, kapıyı, pencereyi dikkatli açın, kapatın. Çünkü onlarla ilgili de gündemler olabilir ve son olarak çalışma ortamınızdaki Egodan, kibirden ve buna sizi götürebilecek olan tartışma ortamlarından da mümkün mertebe uzak durmaya çalışın. Büyük sözler vermeyin, büyük sözler verilirse de çok bel bağlamayın diyelim. Evet, bir Merkür Retrosu daha geldi çattı ve benim retro ile ilgili anlatabileceklerim bu kadar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanala abone olarak, videoyu beğenerek, paylaşarak, yorum yaparak bana destek olabilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Herkese sevgiler.